Ne haber Umut?
İyidir komşu senden.
İyiyim.
Sen niye bu kadar geciktin?
Ben bir Kıvılcım'ın yanına geçeyim. Görüşürüz, tamam?
Tamam.
Birileriyle karşılaşmak istemediğim için olabilir mi?
Ya kızım bu çocuğun burada olması hiç yakışık alıyor mu? Bunlar bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Niye çağırıyorlar bunu? Aa.
Ay evet anne. Nursema'yı görmeye gelmiş. Ya da Allah muhafaza kaçırmaya gelmiş olmasın sakın.
Ne diyorsun yahu Nilay sen? Bir gün de ağzından bir hayırlı laf çıksın be kızım.
Anneciğim ağzını hayır aç diyorsun da nedense finalde hep benim haklı olduğum ortaya çıkıyor yani. Değil mi? Ha, niye gelmişse?
Hiç bakma boşuna. Nursema gelmedi.
Boşuna geldim desene.
Nasılsın Umut? Her şey yolundadır umarım.
İyidir sen.
Aynı. Benim de.
Canım, bir annemlerin yanına geçelim mi?
Geçelim.
Gözdağı veriyor arkadaş aklınca.
Ne gözdağı pardon?
Kardeşimle görüşme diyor.
Ay bunlar sülalece hırt.
Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Umut'a nasıl davrandığının farkında mısın?
Gayet farkındayım. O da haddini bilecek.
Ne yaptı ki?
Ne mi yaptı? Ablama göz koydu. Daha ne olacaktı?
Fatih kimse kimseye göz koymadı. Onlar aşık oldular.
Neyse ne, tamam. Tadımızı kaçırmayalım. O konuda kapandı bitti zaten.
Neyse ben Sönmez teyzeye hayırlı olsun deyip kaçıyorum, tamam.
Tamam ben de geleyim sana.
Konuşuruz.